Kız çok heyecanlı. Kehanette bulunacağım şimdi. Tatlım, insanlık 2026'ya daha girmeden kehanet satışına başladı. Astroloğu, tarotçusu, numeroloğu hepsi geleceği gördüğünü iddia ediyor. Ama yani faturaları bile göremezler, öyle söyleyeyim. Yine de söyleyeyim çünkü bu bilgi cidden dolaşımda. Ben de araya kendi sinir bozucu yorumumu sıkıştırmaya karar verdim. Benim eksik kalır ne yanım var ya. Ya eksiğim azıcık boydan kısayım. Şimdi bu astroloji dünyasında en çok konuşulan ekiplerden biri Pluto Kova tayfası. Bak, özellikle Jessica Adams 2026'yı bir hibrit ekonomi yılı olarak anlatıyor. Yani zaten kapitalizm falan filan bilir, birazcık da takip ediyorsan ekonomi, yani bunu da söylemek o kadar zor değil yani. Kadın diyor ki Uranüs ikizler devrimi geliyor. İletişim teknolojilerinde büyük kırılmalar var. Gerçekten mi? Yani bunu yıldızlara bakarak mı anlıyoruz? Önümüze baksak anlayacağız zaten. Ben de diyorum ki yani seneye yeni telefona geçmeyenler bunu kırılma olarak yaşayacak zaten. Ya astrolog olmaya gerek yok. Bir diğer astrolog grubunun içinden de Marina Stoichkova ve Kova kuşağı yorumcuları. Marina diyor ki 2026 bireyin değil toplulukların yılı. Kardeşim bu bireyin ne zaman yılı oldu zaten? Ne zaman yılı oldu? Türkiye'de topluluk dediğin şey zaten aile WhatsApp grubu yani. Ha, hiçbir yerde bireyselleşemiyorsun ki. Eğer gerçekten kaderimiz oradaysa 2026'da bizi yöneten şey gezegenler değil, halanın günaydın çiçekli mesajı falan yani. Bu arada daha akademik çizgide takılan Chris Brennan ekolü ise daha sakin onlar. 2026'da devlet yapılarında teknik revizyon, merkeziyetçilikte çözülme, dijital oylama tartışmaları falan diyor. Yani. Ha, bunun için de mi gezegenlere bakacağız? Ya devletlerin dijital oylama falan konuşabilmesi için önce yani başka şeyleri konuşması lazım. Bayağı aşması gereken şeyler var. Ama işte umut fakirin ekmeği yani. Bir de Uranüs ikizler kehanetçileri var. Uranüs 2025'te ikizlere geçtiği için 2026'da büyük iletişim ve ulaşım krizleri bekleyenler çoğaldı. Tarihsel olarak bu geçiş radyo, televizyon ve telekom devrimleriyle de ilişkilendiriliyor. Bu yüzden bazı astrologlar yeni bir iletişim cihazı geliyor diyor. Ama gelmesin artık ya. Millet okuduğunu anlamaz hale geldi. Daha ne iletişimi? Bence iletişim bir süre kesilmeli yani. Ha, telefonun daha pahalı versiyonu gelecektir ha. Yeni iletişim cihazı da o. Hani ama ne kadar güzel bir kehanet. Gelelim tarot dünyasına. Ta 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 tam. YouTube'u sallayan Balkan tarotçuları 2026'yı resmen Tower yılı ilan etmiş durumda. Kule. Kuleyi biliyorsunuz. Yıkım, ani değişim, gözünün ferini alan sürprizler. Böyle o kuleden böyle aşağıya düşüyor ya insanlar o kartta. Koy şuraya kızım kule kartını da. İşte yani zaten bizim kulenin karşılığı hani elektrik faturasını görünce düşülen baygınlık yani. Biz zaten her sabah kalkıp kuleden aşağı düşüyoruz. Herkes kendince. Herkesin kulesi kendine göre uzunlukta.
Ama onlar diyorlar ki liderlik değişimleri olabilir. Olabilir yani. Gizli ilişkiler açığa çıkabilir. Yani çıkabilir. Sanki çıkmıyor mu hiç? Yani hiç çıkmadı mı şimdiye kadar da şimdi 2026'da çıkacak. Ekonomide yön değiştiren döngüler var diyor baba baba. Ekonomi bile kendinden tiksindi şu dünyada. Ülke ülke tek tek tiksindi. Gezegen olarak toplu halde tiksindi kendinden. Bence yani bayağı bıkmıştır ya ekonomi kendinden. Evet. Yani işte tarotçular da 78 kartı açıp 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 bula bula bunu bulmuşlar yani. Hani şaşırdık mı? Ya bilmiyor muyuz bunları? Biz bunları kendi kendimize oturduğumuz yerden yani hani bir markete alışverişe gittiğimizde falan zaten kendimiz öngöremiyor muyuz da o kartları açıyoruz? Bunu da ben anlamıyorum. Amerika'daki lüks tarot influencerları ise 2026'ya yüzleşme yılı diyor. Arkadaş yüzsüz olduk hep birlikte. Hangi yüzleşme yılı? Geçen sene de yüzleşiyorduk. Ya bayağıdır yüzleşiyoruz yani. Yok işte büyük şirketlerin skandalları, şirket içi ifşalar, güç mücadeleleri. Yok mu bunlar? Ya ben de şöyle diyorum ya, mesela patronlar 2026'da çalışanlarının üstüne binecek. Bunda değişen bir şey yok yani. Hakkını alamayacak yine pek kimse. Ama tarot bunu enerji temizliği gerekiyor diye paketliyor. Çok tatlılar valla. Bir de numeroloji tayfası var. 2026'yı bir yıl olarak yorumluyorlar. Yani topluyorlar hani 2 artı 2, 4, 4 artı 6, 10, 1 artı 0, 1. Bir yılı oluyor 2026 ve buradan da işte yeni lider figürleri, yeni başlangıçlar, eski sistemlerin çöküşü falan. Zaten hep oluyor bunlar. Ya her sene oluyor. Yeni lider çıkmadığı bir ülke mi var yani? Bütün dünyada liderler değişecek mi? Yok, hiç öyle bir şey olmayacak. Ne var yani bunda? Ha bunun nesi bilgi? Bunun nesi kehanet? Ya herkes lider olmak istiyor ama kimse bulaşıkları yıkamak istemiyor yani. Bizim liderden anladığımız bu. Tüm insanlık olarak yani. 2026'nın trajedisi de bu yine aynı şey, aynı tas, aynı hamam. Bir de komplo ve okült karışımı kehanetçiler ise yine sahnede. 2026'da büyük internet kesintisi olacağını söyleyenler var. 2025'te de elektrik kesintisi olacaktı. İspanya, Portekiz falan oldu, geçti gitti birkaç günde. Ne oldu? Hani pil mil alıyordu millet, radyolar alıyorlardı pilli çalışan. Yeni enerji alanı keşifleri falan olacakmış. Kolektif bilinç sıçrayacakmış. Ya bu kolektif bilinç siyatik olmuş ya. Siyatik olmuş. Belki de hiç sıçramaması lazım. Öyle bir kolektif bilinç yani. Bunu hiç düşünüyor musunuz? Millet yine 48 saat internetsiz kalınca ben kimim diye böyle işte kendi içime döndüm. Ay birden kendimde şunu fark ettim falan. Olay bu yani. Sonra da onu satacaklar. Ne olacak internet kesintisi be? Ayrıca arkadaş yani bir kablonun kopmasına bakar, anladın mı? Okyanusun altından giden o dev şeylerin kopmasına bakar. Kesilebilir yani. Hani bunda bu kadar o kadar da çok büyük bir şey. O olasılık her zaman var yani. Bir de bu fütüristler var. Onlar birazcık daha gerçekçi. İşte diyor ki yapay zeka regülasyonları sıkılaşacak. Ben de bekliyorum bunu. Zaten onun ayak sesleri de şakır şakır geliyor yani. Bütün bu dünya haberlerinde görüyoruz. Sosyal medya birleşmeleri ya da büyük çöküşler olabilir falan diye. Yani bu da olur, olur. Neden olmasın? Sanki ne var yani sosyal medyada birleşmekte?
İnternet bölgeselleşmesi hızlanacak falan diyor. Ama bunlar mesela kehanet değil tabii. Bunlar trend analizi. Ama millet geleceği bilen adam diye izlediği için artık onlar da falcı muamelesi görüyor tabii. Ya benim de öngörülerim var. Bilinmezlik artacak. Çünkü dünyayı yöneten insan faktörü hala şifrem neydi ya falan seviyesinde yani. Hani böyle okuma anlama falan kapasitelerini bir de bu dopamin zehirlenmesini falan da hesaba katarsanız öyle böyle daha da beter olabiliriz yani. Evet, işte bu kadar. Ne yapıyoruz? Bakın bir saksımın üzerinde oturup bir saksımı da böyle böyle yani işte sallıyorum. Saksıyı gezdiriyoruz. Sabit tutmuyoruz. Sabit tutunca çok fena oluyor. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Sabit tutmayın. Yani bence 2026'da saksıları sabit kalan vallahi billahi yani zona da olabilir. Selülit olur. Yani algı düşüklüğü, bilişsel zekada düşüklük falan bunlar olabilir mesela. Bak bunlar çok gerçekçi, hafif fütürist yaklaşımlar. Şimdi çay koy bakalım. Belki 2026'da uçan demlikler çıkar.
Where you at? Where you at? Where you at?